Anne. Efendim Melis, görmüyor musun? Televizyon izliyorum kızım. Anne, biliyor musun Türkiye genelinde neredeyse tüm evdeki tüm ailelerin bir evcil hayvanı var ama bizim yok. Ne var? Yine şimdi bana evcil hayvan mı aldıracaksın? Anne, aldırmayacağım da bahçede kedi buldum, evde bakabilir miyiz? Hayatta olmaz, tüyleri müyleri dökülecek, ben hayatta bakmam evde kedi. Ama anne bak. Çok tatlı. Tatlı matlı beni ilgilendirmez Melis, ben bakmam evde kedi. İyi de ben bakarım anne, lütfen sana diz çökebilirim ne olur. Hayır olmaz, tüyleri dökülecek, istemem ben evde kedi. Tamam o zaman anne. Bütün evdeki aile bireylerini buraya çağıracağım akşama 8'e. Herkesle bir oylama yapalım. Azıcık dursun bizde. Ondan sonra gerekirse bahçede bakarız. Bir oylama yapalım. Olmaz. Olur olur hadi. Tamam. İlk önce şu telefonu bir Bluetooth'la kulaklığıma bağlayayım. Tamam. Arayalım. Alo enişteciğim merhaba. Ben direkt konuya geçiyorum. Ben bahçede kedi buldum da onu yani evde bakmak istiyorum. Oylama yapmaya karar verdik. Annem hayır dedi. Yani sen ne diyorsun? Bakarım değil mi? Ay teşekkür ederim canım eniştem. Hadi görüşürüz. Alo teyze. Merhaba. Ben evde kedi bakmak istiyorum. Tamam. Annem hayır dedi. Tamam teşekkür ederim. Alo abla. Ben evde kedi bakmak istiyorum. Ne? Annem hayır dedi. Ay canım ablam. Öptüm. Alo baba. Sen hayvanları çok seversin değil mi? Ya ben evde kedi bakmak istiyorum. Lütfen. Canım babam. Teşekkür ederim. Anne. Efendim Melis. Anne bütün aile bireylerini tek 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 tek. Tamam. Aradım ve hepsi de bana evet dedi. İnanmıyorum. Anne inanabilirsin. Hatta istersen sana telefonumu getireyim. Arama geçmişine bak. Tamam kızım, babam bir gelsin de onunla bir görüşeceğim ben şimdi telefonla da. Tamam hadi. Çok küçükmüş kedi, ne yapayım? Büyüyene kadar kalsın yani. Tüyü müyü dökülür diyeceğim. Ya boş ver, tüy dökülecek, benim alerjim var. Bir de Ece'ye soralım. Ece! Ne uyduracağım da ben bu çocukların başından şu kediyi alacağım. Kedi kedi kedi. Acaba evet mi desem? Ya aslında evet desem mutlu olurlar ama hayır desem de mutsuz olurlar. Ne yapsam ya? Çok karışık bir durum. Anne. Hayır. Anne ama daha söyleyeceğim şey dinlemeden hayır diyorsun. Neden böyle yapıyorsun?
Çünkü diyeceğin şeyi biliyorum Ece. Ne diyeceğim? Belki başka bir şey diyeceğim. Kedi bakabilir miyim anne? Anne bakabilir miyim demeyeceğim ki. Bakabilir miyiz diyeceğim. Hadi lütfen. Olmaz. Melis'e de hayır dedim. Sana açıklamadı mı durumu? Ya ama bak ben az önce inceledim telefon rehberini. Herkes aramış sülaledeki. Lütfen. Bilmiyorum. Ama anne sen kedileri çok seversin ya. Ne olursun. Ne kadarlık o kedi? Anne yeni doğmuş ve terk edilmiş gibi minnacık. Tamam bizde kalacak ama bir 3 aylık olana kadar, tamam mı? Ondan sonra bahçede bakacağız. Yuppi, hadi gel Ece. Aklını seveyim Zeynep. Niye evet dedin? Tatlım. Merhaba, nasılsın bugün? Abla. Ne var Ece? Abla bu kedi koltuğu ıslatmış. Olamaz. Annem çok kızacak. Yok bir de kızmayacaktı Ece. Çok mantıklısın kardeşim. Ya dalga geçme lütfen ya. Baksana. Annem kesin şimdi bu yavrucağızı atacak kapının önüne ya. Ne yapacağız? Temizlemeye çalışalım bari, hadi gel. Ece bir dakika. Ne oldu? Abla ne yapıyorsun? Rüya ablamı arıyorum. İyi de neden? Ya, kedi yapmış ya koltuğa. Söyleyeceğim hani hayal yeni doğdu ya. Bu kedi de yeni doğdu. Herhalde bir numara olur diye. Bez getirsin diye. Ne diye? Şaka mı yapıyorsun sen abla? Olur mu kediye bez? Neden olmasın? O da bebek, bu da bebek yani. Tabii ki olur. He Ali abla. Gelirken bir bez getirir misin? Ne için? Kedi için. Neden?